Yaz aylarının gelmesi ve dokuz günlük Kurban Bayramı tatilinin yaklaşmasıyla birlikte online tatil rezervasyonları artıyor. Ancak uzmanlar bütün bir yılın motivasyon kaynağı olan deniz, kum ve güneş üçlüsünü yaşamak isteyen tatilcileri dolandırıcılığa karşı uyarıyor. Çünkü sahte otel sitelerinde yapılan indirimler ve cazip tekliflerle dolandırıcılar kolaylıkla banka kartlarını boşaltabiliyor. Böylelikle vatandaşın da tatil planı suya düşüyor. Tatil planı yaparken öncelikle sponsorlu karşımıza çıkan indirimli fırsatları otelin gerçek sitesinden doğrulamak gerekiyor.
Ve her zaman söylediğimiz hani belirli dönemlerde, tatillerde, ara dönemlerde, e, gezi gibi durumlarda hepimizin bildiği güvenli yerler, kredi kartı gibi hassas işlemlerin paylaşılacağı web sayfaları hep bir taklit içerisine girer, taklit edilir, birebir aynısı oluşturulur. Bunların yazıya giriyoruz. Bunların başında oteller var. Araç kiralama, villa kiralama gibi şirketler, kurumlar var. Burada çok ciddi rakamlar döndüğü için de ister istemez saldırganların da iştahını kabartıyor. Özellikle yine aslında çerçeve aynı, saldırı metodolojisi aynı. Belirli bir ücreti olan arabanın, otelin veya kiralanacak yerin çok cüzi bir ücretle kiralanması teklifi sosyal medyalarda dönüyor ki bu tarz saldırıların genelde ana kaynağı sosyal medyada. Sosyal medyada bir akışta, storylerde bir anda bakıyoruz çok güzel bir cazip teklifle karşı karşıya kalıyoruz. Bir mesaj geliyor tanıdığımızdan veya birinden yine güzel bir indirim, güzel bir fırsat yakaladığına dair ve tıklayaraktan süreci hızlı bir şekilde tamamlamamız isteniyor. Tabii burada gerçekten doğru bir yere mi gidiyoruz? Doğru bir yere tıkladık mı? Bu tıkladığımız kurum gerçekten var mı? Bunun teyidini olması gerekiyor. Onun için hep şunu söylüyoruz. Ee, bize gönderilen, bize sunulan, reklam olarak gönderilen ve de listelenen yerlerdeki linkleri tıklamak yerine o sayfanın ismi üzerinden arama motorlarını kullanaraktan gerçek web sayfasına ulaşım çok daha doğru olacaktır.